Ve neûzü billâhi min şürûri enfüsinâ ve min seyyiâti a"mâlinâ. Nefislerimizin şerlerinden, amellerimizin kötülüklerinden Allah Teala'ya sığınırız. İnsanın kendi nefsinden, kendi amelinin şerrinden Allah Teala'ya sığınması çok enteresan bir şey gerçekten. Bizi nefsimizle baş başa bırakmamasını biz Allah Teala'dan niyaz ederiz. İnsanın kendi nefsine yaptığı kötülüğü herhalde başka bir varlık insana yapamaz. Çünkü insan kendi kötülüklerini, günahlarını, kendi iç barışını temin etmek ve devam ettirmek gibi bir güdüyle hep tevil eder, kendi kendisine izah eder. Hiç kimse kendi iradesiyle kabul etmediği bir şeyi yapmaz. Mutlaka önceden onu kabul eder, kendisine izah eder. Kendi nefsinde ona bir meşruiyet atfeder. Ondan sonra o fiili işler. İşte bu insanın nefsinin kendi e, üzerine, kendisine yönelik bir şerridir. Ve insanın belki de en zor kurtulabildiği hadise budur. Onun için biz nefislerimizin şerlerinden Allah Teala'ya sığınıyoruz. Amellerimizin kötülüklerinden, seyyiyelerinden de gene Yüce Rabbimize iltica ediyoruz. Men yehdihillahu felâ mudille lehu ve men yudlil felâ hâdiye leh. Bildiğiniz gibi bu cümle ve bunun arkasından gelecek olan cümle hutbelerde okunur cuma günleri. Allah Teala kime hidayet verirse, kimi hidayet yoluna sevk ederse onu saptıracak kimse yoktur. Ve men yudlil felâ hâdiye leh. Allah Teala kimi de dalalete sevk ederse ona da hidayet verecek kimse yoktur. Bu da bir mümin için hayatın, e, varlığın, Halik mahluk ilişkisinin nirengi noktalarından birisini oluşturuyor. Allah Teala bir kimseye, bir kuluna lütfen ve keremen, re'sen hidayet verebilir. Bir vasıta, bir vesile üzerinden de hidayet verebilir. O insana hidayeti nasip ettiği anda artık o insanı saptıracak kimse, hiçbir kuvvet olmaz. Ama Allah Teala kimi de saptırmışsa, dalalete sevk etmişse artık onu da hidayet yoluna çevirebilecek bir güç ve kuvvet olmaz. Yani takdir tedbiri bozar. İmam Müslim ve başka e, hadis imamlarının naklettiğine göre Ezdü Şenü'e kabilesinden Dımam isimli sahabi, Dımam el-Ezdi Mekke'ye geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik görevine yeni başlamış ve cahiliye Arapları, Mekke müşrikleri onu cin çarpmışlıkla itham ediyorlar, mecnun olmakla itham ediyorlar. Buna cin tasallutu olmuş, musallat olmuş.
Gibi şayialar, yaygaralar çıkarıyorlar. O da diyor ki ben bu işi bilirim, rukiye yaparım, okurum, üflerim. E, muhtemelen Yahudilerden e, öğrenilmiş bir gelenek bu. E, şu adamı bana da gösterin, onu da bir okuyayım gelmişken. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidiyor. Ve ona diyor ki evet sana cin musallat olduğunu duydum ve sana rukiye yapmaya geldim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun bu sözüne mukabeleten işte bu cümleyle başlayan ve hutbelerde imam efendilerin okuduğu bu e, mübarek sözleri tekrar ediyor. Men yehdihillahu felâ mudille lehu ve men yudlil felâ hâdiye leh. Eşhedü en lâ ilahe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şaşırıyor Dımam. Bunlar ne biçim sözler diyor. Ben böyle bir söz duymamıştım daha önce. Uzat elini, sana biat edeyim. Ne diyorsan kabul edeyim. Bu söz, bu mübarek cümleler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teşehhütte okunmasını tavsiye buyurduğu, aynı zamanda hutbe-i hace diye de geçen, duanın başında da yer alan cümlelerdir. Bizim için hayatımızda zikir olarak ve hediye olarak çok önemli bir yere sahiptir.